Lan bir dur lan, iki sıkak lan. Allah'ın. Oğlum dur lan. Gelme üstüme, bir sal beni. Ananı s- Oy! Ay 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 ay. Eşref dur, Eşref, Eşref dur, Eşref tarama Eşref. Ananı satayım Eşref, ananı anan. Anan yani Eşref. Eşref anan yani Eşref. Onun arabası var, özel mi özel mi, zulası da var. Biter mi biter mi bitmez. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Zula videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yıllar sonra Zula'dayız. Evet, unuttuk mu? Unutmadık. Bitti mi? Bitmedi. Devam. Arkadaşlar, Zula sevdamızı asla sorgulamayın. Biz Zulacıyız. Çünkü o Türk yapımı bir oyun. Anladınız mı? Ve milli gururumuz Zula'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Zula Zula'dan çıkmış, bambaşka bir şey olmuş ya. Evet, ödül al diyelim. Günlük giriş ödülleri gelmiş. Güncellemeye bakın. Bu güzel olmuş. Arkadaşlar buna okey olduk. Tamam. Ee, sunucular. Arkadaşlar bir de poligon gelmiş. Sunucular beş tanesi dolu, dördü full dolu, beş tanesi dolu. Neredeyse bakın yirmi dokuz otuz sunucu kal. Aa, ne olmuş lan? elli altmış tane sunucu vardı, yarıya düşmüş. Neyse, beş sunucu dolu arkadaşlar. Biz bunu şuradaki yarımları da hesap edersek toplamda altı tane sunucu dolu sayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Zula geri mi dönüyoruz? Seçmeli sarı lacivert forma gelmiş. Açalım bakalım. Aa, erkeklere gelmiş. Çantaya ekle. Ha, bir tane seçmemiz lazım. El patron. El patron olsun. El patrona seçelim. El patrona sarı lacivertimizi aldık arkadaşlar. Sarı kırmızı destemiz de varmış. Cengiz Kaya'ya alalım. Evet arkadaşlar, bu videoya özel Zula'mızın yıllar sonra Zula'ya girmenin heyecanıyla sizlere on beş tane yirmi dokuz Ekim kasası aldım. Bunun içinden sınırsız çıkıyor, on milyon Zula parası çıkıyor, on milyon X P çıkıyor, yüz yıldız çıkıyor, beş bin materyal çıkıyor ve sınırsızlarımız A U G A üç, Kar doksan sekiz A W P, M P T yetmiş altı, Cart'ta Curt'ta. Bizim buradan almak istediğimiz Kar doksan sekiz. Yani başka bir şey istemiyoruz. Zula, hadi Zula. Evet, videoya geçmeden önce, kasayı açmadan önce, hey sen değerli izleyici, like attın mı? Abone oldun mu? Bildirimleri açtın mı? Hatırlatayım dedim. Teşekkür ediyorum. Evet, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla videolar, daha fazla oyun gelecek arkadaşlar. Her gün atmaya çalışacağım ama bu aralar üç güne bir, iki güne bir bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendimize de gün belirleyeceğim. Yorumlarda yazmayı unutmayın o günü. Haftada üç gün belirleyeceğim. O üç gün boyunca, o üç günlerde her zaman video gelecek. O üç günde video gelecek. O üç günü siz seçin arkadaşlar. Hadi bakalım. Herkes like attı, abone oldu, bildirimleri açtıysa ilk kasayı patlatıyoruz. elli bin zula parası. Yani zamanında iyiydi. Seviniyorduk. Ne geldi? Materyal. Abicim. Sınırsız.
Tabii efendim.
Bak. Sınırsız istiyoruz. Sınırsız ananın yani. Ananın yani. Abicim. Sınırsız.
Ananı sikeyim.
Bir saniye sakin olalım. Sakin olalım. Yoksa amını.
Sikeyim.
Arkadaşlar. Sınırsız kar doksan sekiz istiyoruz. Herkes bir like attıysa kar doksan sekiz geldi. Nah geldi. Abicim su yedi tane kaldı. Hadi Cristiano Ronaldo. Kar doksan sekiz go. Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en büyük X P kazandım şu an. Herhalde bir beş yüz level olduk.
Yok amına.
Açma. yetmiş yedi. yetmiş beştik zaten. yüz bin X P. Aa, zaten dört yüz. Oha, dört milyon X P istiyor level atlamaya. Çüş. on günlük kar doksan sekiz güzel. Hadi altı numara. Ankara. Allah. Yapma bunu. beş kaldı. Son beş. Hadi oğlum. Ananın. Haydi Zula. Ya vereceğim bir sınırsız kar doksan sekiz. Bu Allah belanı vermeye. Arkadaşlar son bir. Son bir. Bastım ananı avradını. Ananı avradını gerçekten. on beş taneden bir tane sınırsız kar doksan sekiz vermedi ya. Puh Zula. Bunları açalım bakalım. Bundan destansı premium. Deagle'a geldi. Deagle güzel. Tamam. Bir kuantumumuz vardır elbet. Kar doksan sekiz galaktik. İşte bu. İşte bu. Kar doksan sekiz olsun. Başka bir şey istemiyorum. Yaramaz. Bu kadar mı lan? Şu materyalleri de hızlıca açalım arkadaşlar. Özelleştir. Anam! Şaka yapıyorsun. Ama tabii ki de biz Türkiye ile oynamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bora on ikimiz max. Mehmetçik basamıyoruz. Max, max buna basamıyoruz. Bombaya ona basamıyoruz. Buna basamıyoruz.
O yok bu yok.
Av kartı yedi basamıyoruz. Kar, karımız zaten max. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Neye bassak ya? Aha! Usturaya basabiliriz. Hadi oğlum. Geç oğlum. Adamsın. Şimdi artı beşe de geçersin. Geçersin.
Nice. Groza'ya da basalım lan. Belki alırız. Güzel silahtır. Yani artı bir de yanarsan ebenin amı yani. Evet, silahlarımızı düzelim. Hemen bir maça girelim arkadaşlar. Dın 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 dın.
Rakiplerini yok et.
Dın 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 dın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne olduk bu? Oyunu unutmuşum lo.
Ay anasını satayım ya.
Lan bir dur lan, iki sıkak lan. İki sıkak lan. Allah'ın. Oğlum dur lan. Oğlum bir dur.
Tam kafadan.
Nice oğlum. Uuu. Gel lan buraya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Oy! Ay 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 ay. Vay babayın amına koyayım ya. Ne oldu lan götoş? Orospu. Orospu. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Eski heyecanıma döndüm. Amınıyım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ananı satayım. Gelme üstüme, bir sal beni. Ananı sa- Oy!
Tam kafadan.
Korktum lan. Anan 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 yani anan yani. Canımız da dolmaz ki şimdi. Biraz da Mehmetçik oynayalım.
Katil avcısı.
Ay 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 ay. Eşref dur, Eşref. Eşref dur, Eşref tarama Eşref. Ananı satayım Eşref. Ananı anan. Anan yani Eşref. Eşref anan yani Eşref. E ananı sikeyim. Öl lan öl. Eşşoğlu beş kulak öl. Göstermem ki, bana ne bana ne. Eşref. Arkalama beni. Arkalarım seni. Ananı sikeyim.
Kafadan.
Ama oha ya!
Lan amına koyayım. Kaç kişi geliyorsunuz ya?
No. Ananı sikeyim. Biraz nefes alayım ya.
İki kişi.
Anam anam anam. Ay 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 ay. Anan anan. Anan gel buraya. Anan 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 anan.
Maçı kaybettin.
Kaybederiz tabi. Kaybederiz. Özlemişim ya. Harbiden özlemişim ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yıllar sonra tekrardan Zula'yı oynadım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.